Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Gidelim bir köy bulalım ilk önce arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı, kanalda bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorum atanların yorumlarına kalp atacağım. Şöyle. O ev çok güzel eve benziyor ama burayı istemiyorum. Ben demirci istiyorum. Köy direkt çıktı bu arada. <clears throat> Demirci miydi? Şuradan gidelim. Golemi keseceğiz. Demirci. Vallahi demirci, billah demirci. İnşallah bir tanedir diyeceğim. Var, bulduk. Güzel eşyalar var. Kazma, bot. Ekmeğimizi de yanımıza alalım. Bu evde kalmayacağız. Evi ben seçtim. Nerede kalacağımızı. Kapat. Giymediklerimizi. Demir golemi bunu da keserik. Bir daha demirci. Şansa bak. Altın var. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Video biraz devam edecek ama ben geliyorum. Bir işim çıktı herhalde. Şaka şaka arkadaşlar. Şöyle obsidyenimiz biraz çok kolaydı. Yeni zırh. Bir şey oldu mu değiştiririz. on tane demirimiz var. Bir tane zırh yapabiliriz bakın arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Odun mu craftlayalım? Bence de hadi. Şöyle odunları alalım. Odunları alalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açınız tekrardan diyor. Köy ülkesi bu golem bana bir şey yapar mı? Gidip golemi öldürek. Biraz toprak toplayalım. Golemcik neredesin? Aha golem. Yatak yapacağım. Hah orada orada kaçma kaçma.
Allah, korkumdan hemen çıktım. Et yiyelim. Bak golem, seninle bir anlaşma yapalım. Sen bence orada akıllıca dur. Ben seni keseyim. Ondan sonra işimize bakalım. Kılıcı alamıyorum. Evet arkadaşlar, kestik. Direkt elim şuyla alayım. Şunu atalım. Şunu da atalım. Şunu şuraya koyalım. on dört tane olmuş. Şöyle. Bir tane crafting table alalım. Demir parçasını mı çevir, işte altından demir parçası, altın parçasına mı çevirsek yoksa kalsın mı arkadaşlar? Bence kalsın. Bence kalsın, evet. Arkadaşlar bu videoya bir elli k like gelirse iyi olur. Sevinirim yani. Koyun. Demir kılıç elime alamıyorum ben. Bir sorun var herhalde. Şimdi kendimize ev seçeceğiz. Sonradan da ev yaparız. Şuradaki büyük ev seçelim. Sonradan da yaparız istiyorsak. Eğer arkadaşlar ev yapmamı istiyorsanız abone olup like atın. Veya yorumlara bir yazın. Şöyle. Bu şimdilik bizim de yatağı nereye koyacağız? Yatağı nereye koysak? Şimdi ev çok düzenli. Kendimize bir zırh mı yapsak? Demir zırh. Şundan yaparsam bir tane de kalıyor, iyi. Yaptık arkadaşlar. Şöyle giyelim şimdi onları. Ben nereye gitti? Giymişiz. İyi. Bir tane de demirimiz kalmış. <clears throat> Yeter bize.
Şimdi biz yatak yapacağız. Bir tane yün lazım, yatak yapacağız da. Gidip koyun avlayalım. Koyuncuk, koyuncuk. Nerede olabilir koyunlar arkadaşlar sence? Kahverengi istemiyoruz. Ne istiyoruz? Beyaz. Domuz varmış. Ben de şey zannettim. Yok koyun. Hayda geldik aldık bunu yine. Saman gördüm. Ekmek yaparız. Aldık evet. Evet. Şöyle toplayalım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Bizim laslar var herhalde bu arada. Vallahi var. Şunu da alalım. on yedi tane balyamız var. Saman balyası. Bir yerde meğleme sesi duydum ama eminim. Arılar var. Arılara takılmayalım. Allah. Akşam oluyor. Bir tane koyun bulamadım. Hemen köylülerden yatak çalacağım. Ana yatak lan. Aklıma niye gelmedi? Hah, istediğim yatak. Görür, köylünün yatağını veririz. Allah. Köylünün yatağını yarın geri vereceğiz. Sabah oldu mu? Hemen koyup yatmam lazım.
Şimdi biz kendi yatağımızı oluşturalım. Yatağımızı üst kata koyalım. Tam buraya koyalım. Köylükünü de gidip vereyim şimdi. Acıkmışız. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle. En son şuradan samanlar çeviriyorduk. Şimdi onları ekmeğe çevirelim. Evet, çevirdik arkadaşlar. Köylünün yatağını da verelim. Köylünün yatağını da verelim. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.